6 Şubat deprem felaketinin ardından açıklamaları dikkatle takip edilen yer bilimci Profesör Doktor Naci Görür, Habertürk'teki canlı yayında Eren Eğilmez'in sorularını yanıtladı. 6 Şubat depremlerinin o bölgedeki dengeleri bozduğunu ifade eden Naci Görür, o bölgeye yakın Adana Havzası, Hakkari'ye kadar olan Bindirme Kuşağı, Bitlis-Hakkari yöresinde de belli nitelikte depremler olursa şaşırmayız, dedi. Profesör Doktor Naci Görür'ün şu açıklamaları yaptı. İstanbul'da beklenen deprem 7,2 ila 7,6 arasında değişiyor, o kesin, bilimsel çalışmalar bunu gösteriyor. Bu deprem olursa 6 Şubat'taki depremden daha büyük zarar verir. Sokak başında iki ev yıkılırsa orayı unutun, ne yardım götürebilirsin ne de kurtarabilirsiniz. 600 bin konut, yani siz isterseniz her konutta 4 kişi düşünün, daire gibi düşünün, 4 kişiden 2,5 milyon insan ölümle burun buruna kalır. Vereceğimiz can kaybı inanılmaz boyutta olur. Deprem Marmara Denizi içinde olacak, İstanbul içinde fay kırılacak diye bir şey yok. Biz İstanbul dediğimiz zaman İstanbul'da olmaz bir farklılık koyuyor ya, öyle bir şey yok. Marmara'da 160 kilometre uzunluğundaki bir fay uzunluğudur. Beklediğimiz deprem öncelikle Kumburgaz fayında olacak. Depremden İstanbul'dan Tekirdağ kadar o bölgeler etkilenir. Depremin büyüklüğüne, zemine, yapı stoğuna kadar etkilenecek alan genişliği değişir. Doğudan güneyde Balıkesir, Çanakkale, Yalova'ya kadar etkilenir. Depremin olduğu yerden uzaklığınız, bulunduğunuz zemin ne kadar sağlam gibi etkenlerle depremin şiddetini daha az hissedebilirsiniz. Siz kıyıya yakınsınız, zemininiz iyi ise, statiği ile projesi birbirine uyumlu ise çok büyük ihtimalle o binadan sağ çıkarsınız. O bina hasar almaz demiyorum, lakin sahibini sağ olarak çıkartır. Biz hiçbir bina çatlamaz demiyoruz. 24 yılda İstanbul depreme hazır hale gelebilirdi, lakin bugünkü halinde İstanbul depreme hazır değil, hiçbir şey yapılmadı diyemeyiz. İlk başlarda acil afet yönetim merkezi kuruldu, belediyeler ona göre çalıştı, her mahalleye konteyner konuldu, İstanbul Valiliği, hastane ve okulları elden geçirdi, viyadükler, yollar, köprüler yapıldı, bir takım tatbikatlar yapıldı, AFAD planlar programlar yaptı, hazırlıklar yapıldı, lakin bunlar yeterli değil, bu yapılanların çoğu ya afete yönelik ya da masa başında kalıyor. 16 milyonun oturduğu konutlar depreme hazırlanmadı, vatandaşlar kendi evlerini depreme hazırlamadı, bunlar vatandaşın kabahati değil, devlet gözetim denetim ve sorumluluğu altında yapmalı, vatandaş ve yerel yönetim ile merkezi yönetim kol kola verir ve çalışırsa yapılabilir. Ne yapmamız gerekenler belli, bir kent, yönetim ve yönetim sistemi, halk, altyapı, yapı stoğu, çevre ve ekosistem, ekonomiden oluşur. Altyapı dediğim yol, köprü, viyadük, kanalizasyon çalışması, içme suyu şebekesi. Doğu Anadolu'daki depremde 10 kentin ne hale düştüğünü gördük. Bütün İstanbul'un altyapısını deprem dirençli yapmamız, kontrol etmemiz lazım. Bugün yerel yönetim altyapı işi ile uğraşıyor, belediyenin belli bir bütçesi var. Hükümet ile belediye kol kola olmadan bu iş başarılamaz, sadece belediye veya sadece hükümet ile olmaz.